Özellikle sosyal medya suçları şu anda önü alınamayacak derecede ilerlemiş durumda. Sosyal medyada futbol gibi ya da X alanlar gibi hesaplar, alanlar üzerinden hesaplar kuruluyor. Ve bu hesaplarda çok yüksek takipçilere ulaşılıyor. 100 bin, 50 bin ve çok daha yüksek takipçilere alınan hesaplar bu hesapları bir itibar tetikçiliği olarak kullanıyorlar. Yani 50 bin lira, 100 bin lira, 30 bin lira gibi ücretlerde hedefe göre, konuya göre değişmekle beraber masum insanlara iftira atarak, masum insanlara saldırarak, masum insanlar hakkında dezenformasyon içerikli veyahut da kurumlar hakkında dezenformasyon içerikli haberler yapılıyor. Ve bunun dışında da montajlanmış görüntüler. Şu an en meşhuru bu. Sanki siz atmışsınız gibi bir sosyal medya hesabınız varsa eğer, siz atmışsınız gibi tweetler atılıyor, paylaşımlar yapılıyor. Ve bu montaj içerikler artık maalesef gelişen teknoloji sebebiyle tespiti çok zor hale gelmiş durumda. Siz atmışsınız gibi kadına şiddet konularında, kadın cinayetleri konularında, toplum nazarında hassas yaklaşılan konularla alakalı siz atmışsınız gibi aleyhe tweetler paylaşılıyor. Siz atmışsınız gibi oraya montaj bir tweet yazıyorlar, bir içerik giriyorlar ve bunu paylaşıyorlar. Bu paylaşım saniyeler içerisinde binlerce beğeniye, milyonlarca görüntülenmeye ulaşıyor. Siz bunu atmadınız, haklılığınızı ispat etmek istiyorsunuz ama maalesef oradaki kişiler buna inanmadan sizi bir linç kampanyası hedefi haline getiriyorlar. Sizin bunu yapmış olduğunuz bir suç işlemiş olduğunuzu iddia ediyorlar. Maalesef burada Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu son kararla beraber kişilik hakların ihlali durumunda erişim engeli aldıramıyorsunuz habere veyahut da haber içeriğine. Dolayısıyla suç çok kısa sürede milyonlara ulaşırken suçu önleyici olan hukuk tedbiri ise çok uzun vadelere yayılmış oluyor. Burada yapılması gereken ya sosyal medyada anonim hesaplara veyahut da böyle büyük hesapların kimlikle sosyal medyaya giriş yapması ya da savcılığın bu suçların üzerine eğilim göstererek ilgili hesapların kimlik bilgilerinin alınması amacıyla gereken kurumlara müzekkere yazmasıdır. Biz de mesela zamanında bunun mağduru olduk. Çıkmış olduğumuz bir yayında size muhalefet eden kişiler sizin fotoğrafınızı alarak sanki siz atmışsınız gibi tweet atıyorlar. Genellikle futbol gibi ya da X gündem gibi çok yüksek takipçi kasan hesaplar burada yan hesaplar açarak, yan profiller açarak belirli bir ücret karşılığında tetikçiliğe soyunuyorlar. Nitekim bununla alakalı iftira suçundan, hakaret suçundan ve Türk Ceza Kanunu 106 tehdit suçlarından eğer bir tehdit de varsa savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Maalesef mağdurlar hukuki yollara başvurmuyorlar. Başvurmadıkları için bir sindirme uygulanıyor. Korkup haklarında olumsuz bir haber çıkacağı için, montaj bir tweet çıkacağı için, bir video çıkacağı için korkarak ilgili kişilere para aktarımı lütfen yapmasınlar.
Ve bu para aktarımını da IBAN üzerine almıyorlar. Ya bir üçüncü kişinin IBAN'ına ya da işte soğuk cüzdan dediğimiz kripto para şeklinde ödeme ile alıyorlar. Ve hak talep edemiyorlar, mağdur duruma düşüyorlar. Dolayısıyla lütfen böyle bir durum olduğu zaman hemen savcılığa gidip bu hesabın kimlik bilgilerinin tespitini isteyin. İlgili paylaşımları kaydedin, URL'lerini kaydedin. Hesap hakkında eğer hayatınıza kast edileceğine yönelik, işte şeref ve namusunuza yönelik ağır tehditler de varsa erişim engeli de talep edin muhakkak, yine savcılıktan da bunu talep edin. Ve asla bir para gönderiminde bulunmayın. Mesela bakın ekte görüleceği üzere burada bir montaj, bir içerik üretmiş. Tamam mı? Bu hesap ne yapmış? Shop'la bir WhatsApp konuşması yapmış. WhatsApp konuşması bir WhatsApp grubu oluşturmuş. Bakın demiş, bunlar böyle böyle bir konuşma yapıyor demişler. Altına da yorumlarda bunun montaj olduğuna yönelik beyanlarda bulunulsa da binlerce 2.4 bin 200 bin görüntülenme almış. Halbuki bu hesap görüyorsunuz montaj içerik paylaşıyor. Kendisi shop yapıyor. İftira atıyor. İnsanlara yapmadıkları eylemleri yapmış gibi ithamlarda bulunuyor. Şimdi bunlara karşı hemen ekran görüntüsünü alalım. Kimlik tespiti talebini savcılıktan isteyelim ve ilgili hesap hakkında suç duyurumuzu muhakkak ve muhakkak yapalım. En azından hakkında bir dosya açtıralım. Savcılık burada kişinin kimlik tespiti için herhangi bir sosyal medya platformuna yazı yazarak kişinin kimlik bilgisini, kullanıcının kimlik bilgisini isteyecektir. Bununla maalesef mağdurlar uğraşmayarak kurtulmak amacıyla direkt ödeme gerçekleştiriyorlar ve bu montaj içeriklerin içerisinde itibar suikastlerine maruz kalıyorlar. Yani bu oyuna düşmeyelim.